Bizimkiler müezzine bile maaş bağladı. Adam ezan okuyor, para alıyor. Midye mekruh. Biliyorsunuz değil mi? Niye? Adet görüyormuş. O zaman ben midyenin erkeğini yerim. Ayetlerin arasında ellerinde makasla geziyorlar.
Manalarını biliyor değilsin, Arapça düşünebiliyor değilsin.
<laughs> Arapça düşünebiliyor değilsin. Cümleye bakın ya. Böyle salakça bir yorum olmaz. Kadın deyince abdest bozulur. Hangi coğrafya için kolaydır? 100 puanlık uzman sorusu.
Bir kısım insanlar ya bu din benim kültürümün ve yaşam tarzımın uygulayamayacağı bir şey, ben bunu yapamıyorum diyerek.
Evet. Eğer kültürünüze uymuyorsa kültürünüzü değiştirin. Videomuzun konusu Sözler Köşkü denilen Nurcuların kanalın tiyatro oynanan bir sahnesi. Diyelim ki 200 bin, 300 bin aboneleri var. Ama 200-300 bini 2 milyona aşkın gösterebilmek için bunların teknolojiyi nasıl kullandıklarını bilmeniz lazım. Uyanık adamlar. Yeni nesil, zeki çocuklar. Ama söyledikleri yalanlar bir şey değiştirmiyor. 2 milyon değil 20 milyon gerçek aboneleri olsa çoğunluk benim umurumda değil. Tosuncuğa parasını kaptıran avukat hanım aklıma geldi. Siz bir avukat olarak böyle bir şeye nasıl para yatırdınız? Baktım diyor 80 bin kişi yanılıyor olamaz dedim diyor. Netice Allah ile insanları kandıran bir kitle ortaya çıkıyor. Ve bu kitle dini bir meslek, din adamlığını da bir meslek erbabı olarak görüyor. Aynen nasıl bir doktora muhtaçsak ona da muhtacız diyor. Arkadaşımızın bir dakikalık çapraz sorgu tiyatrosu. Her soru için 60 saniye var. Amacınız ne? Bilirse ödül mü vereceksiniz? Sanki yarışma programında ödül alacakmış gibi bir baraj var. Konu tiyatro. İşte arkadaşlar bunlar çoğunlukla övünen, arkasından da hadis okuyan tuhaf insanlar.
Mesela mezhepler gerçekten milleti bölmüş, parçalamış, birbiriyle kavga ediyorlar. Böyle bir dünya yok. Uygulama.
Arkadaşlar dakika 1, gol 1. Saçmalıyor. Böyle bir dünya var arkadaşlar. Sadece Google'a mezhep savaşları diye girin. Tarih boyu mezhepler savaştılar. Şu anda laik, cumhuriyet, demokrasi bu sistemin içinde hiç kimsenin mezhebiyle alakası yok ki zaten savaşsın. Kerbela'yı saklıyor. Diyor ki hadi Şafiler arka mahallede Hanifiler var gidelim. Edebiyata bak. Sahtekar herif. Edebiyatla sen neyi saklıyorsun? Lübnan, Suriye mezhepten birbirini öldürmedi mi? Sen Türkiye'deki rejimin içinde efendim mezhepler birbirini barış içinde arka mahallede gidelim taş atalım. Senin yaşın kurtarmaz 80 öncesine. 80 öncesinde bu topraklardaki Alevi-Sünni çatışmalarına senin yaşın yetmez. Git bakalım bir Tunceli'de sor bakalım. Niçin Dersim Tunceli oldu? Bir öğren bakalım. Şeyh Said isyanını bir oku bakalım. Neymiş mesela? Said-i Nursi'nin işte sürgünleri, hapisleri, yaşadıkları neymiş bakalım? Bir öğren bakalım. Şafii ile Hanifiler Hiç savaşmamış öyle mi? Hiçbir mezhep ötekiyle savaşmamış gibi konuşuyor. Velev ki savaşmasın. Ayetin eleştirdiği grupların birbiriyle savaşması değil. Ayet, okuduğun ayet diyor ki parçalanmayın. Hanefi'ye göre midye mekruh. Biliyorsunuz değil mi? Niye? Adet görüyormuş. O zaman ben midyenin erkeğini yerim. Madem midye adet görüyor. Adet gören dişisidir. O zaman erkeğini yiyebilirim. Erkeğini nasıl mı seçeceğim? Midye adet görüyor diyene sorun. Külah beyinliler.
Biz mezheplere baktığımız zaman insanlara kavga yapıp insanları birbirine düşürmüş mü uygulamada? Yok.
Evet, düşürmüş. İnsanları birbirine düşürmüş. Açın okuyun. Mezhep savaşları diye yazın. İnsanları salak zannetmeyin.
Hristiyanlık hakikaten yüzyıllar boyunca bu iç savaşlarla, mezhep savaşlarıyla çatışmış. Peki biz öyle olur muyuz? Olmayız. Çünkü mezheplerin manasında böyle bir şey yok. Mezhepler tamamen Allah'ın bizden istemiş olduğu nedir? Bunu anlamak istiyoruz diye böyle yardımlaşan gruplar olarak düşünülmeli.
Yardımlaşmak için kurulan gruplar. Namaz kılmayan öldürülür. 7 yaşında çocuğun namaz kılmıyorsa dövebilirsin. Kadını dövün ve kadına dövdüğünüz için kadın şükretsin. Ne kadar güzel. Ay, yardımlaşmalarına bayıldım.
Mezheplerin içinde de işte böyle bir durum söz konusu. Hepsi birbiriyle barışık bir şekilde olayın hikmetini anlamışlar.
<laughs> Ya arkadaşlar, hepsi birbiriyle barışık biçimde diyor ya. Birinin farzı ötekinden farklı. Birinin haramı ötekinde helal. Birinin farzı ötekinde vacip. 6 tane hadis aliminin aldığı karara, kendi aklıyla aldığı karara güvenirseniz problem yok. Ne diyor Buhari? 600 bin hadisi alıyor, okuyor, ravisine bakıyor. Ravisi kıbleye karşı tükürüyor. Adam üstünü çiziyor. Kıbleye karşı küçük abdestini döküyor. Onu da çiziyor. Atı boş eliyle çağırıyor. Elinde yem yok, atı çağırıyor. Diyor boş eliyle atı kandıran yalancıdır diyor. Adamdan hadis almıyor. Kendi aklıyla bunu yapıyor. 6 kişi aklını kullanabilir. 6 kişiden birisini seçersen normal ama sen aklını kullanırsan olmaz. Niye? Özel insan onlar.
Kendine şunu sorman lazım bence. Ben Kur'an-ı Kerim'in ne kadarını ezbere biliyorum? Kaç tane hadis biliyorum? Yani 40
Açıyorum Kur'an-ı Kerim'i, okuyorum, anlamaya çalışıyorum. Ezberlemem mi lazım? Mantığa bakın. Ezbere hadis bilmen mi lazım? Bunlara göre bilmeniz lazım. Sizi aşağıya çekip şeyhlerini yüceltmek için kurduğu cümle arkadaşlar. Sadece düşünün. Kur'an'ın ayetini anlayıp uygulamak için ezberlemeniz mi lazım?
tane hadisi ravisiyle say desem belki sayamayacaksın. Bu kadar mesele
Ravisiyle say desen belki sayamayacaksın. Mübarek nasıl sayısın ya? Sene 1442. Sen 2021'e kadar ravileri sayman lazım. Sayacaksın, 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 sayacaksın.
Sonra da son 400-500 seneyi saymana gerek yok. Orada diyeceksin ki Kutubu Sitte'ye yazılmış. Kutubu Sitte'ye yazıldıktan sonra zaten geriye kalan 300-500 senenin önemi yok. Çünkü kitapta yazmış artık. Yani neticede siz anlayamazsınız.
Kur'an'dan mesela bir ayeti gördüğün zaman ha bu konuda işte demek bu harammış diyorsun ya. O konuyla ilgili 5-6 tane daha ayet, 40 tane daha hadis-i şerif var ve bunlara bütüncül bakacak müçtehit imamları varken.
Müthiş bir palavra. Bütüncül baktığın zaman daha çok batarsın. Bir hadisi alıp hüküm vermek en doğrusu. <laughs> Niye biliyor musunuz? Bütüncül baktığın zaman bir sürü çelişki görüyorsun. Netice kaos. Böyle edebiyata gerek yok. Bir ayette diyor ki domuz haramdır. Domuz haram, bitti. Ama amaç o değil. Amaç siz anlayamazsınız diyebilmek. Yoksa haramlar zaten belli.
Yani tıp kitaplarını okuyan birisinin orada birkaç cümle bulup onu uygulamaya koyması gibi olmaz mı bu? Araban bozulduğu zaman nereye gidiyorsun?
Evet.
Doktora mı? Sanayiye gidiyorsun. Peki vücudun arızalandığı zaman sanayiye gidip ustaya kendine ustam bana bir bak diyor musun? Demiyorsun, doktora gidiyorsun. Peki din konusunda niye böyle düşünüyorsun? Acaba bu bir gurur, bir enaniyet veya şeytanın bir oyunu olabilir mi?
Şimdi ben sorayım. Bir Fransız hastalandı, doktora gitti. Arabasını tamirciye götürdü. Konu dinse o Fransız nereye gidecek? Kendi elinle papaza mı yolluyorsun? Sen kendi elinle kurduğun mantık ile adamı papaza mı yolluyorsun? Bu din adamlarını tanırsa bunların hepsi aynı der. Ya deist olur ya ateist olur. İşin özü şu. Herkes bir meslek sahibi olmalı. Her türlü meslekten neredeyse peygamber var. Şimdi mevcut din adamlarının mesleğini soralım. Bediüzzaman Said Nursi mesleği ne? Cübbeli Ahmet Hoca mesleği ne? Nihat Hatipoğlu mesleği ne? Meslek ne meslek? Dinden para kazanılmaz. Bu kadar imam ne yapacak? Alırken bana mı sordunuz? Düşünün, 1000 tane makam arabası var Mercedes ama satılması lazım. Niye? Çünkü israf. O kadar şoför ne olacak? Şoföre yazık olmasın diye makam arabalarına birer tane müdür mü bulalım? Makam aracını alırken düşüneceksin, almayacaksın. Aldıysan o zaman şoförün ekmek parası tartışma konusu. Arapları beğenmiyorsunuz değil mi? İmamların hiçbirisi imamlıktan para almıyor. Kabe'deki imamları kastediyorum. Mekke'deki, Medine'deki imamları kastediyorum. Oradaki imamların hepsi başka bir meslek sahibi insanlar. Bizimkiler müezzine bile maaş bağladı. Adam ezan okuyor, para alıyor.
Halbuki onu peygambere ve aralarında yetkili kimselere götürseler,
Yetkili kimselere götürseler diyor ya, oradaki yetkili kimseleri Fıkıh, icma, sünnet, hadis konusunda gidilmesi gereken kişi olarak veriyor. Hileye bakın.
Onu anlarlardı. Ayrıyeten bir hadis-i şerif daha aldık.
Ayeti unutmayın. Hadisin ayetle hiçbir alakası yok. Hadisteki hurafeye bakın.
Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muaz'a Yemen'de ne ile hükmedeceğini soruyor. Yemen'de ne ile hükmedeceksin? Hazreti Muaz diyor ki Allah'ın kitabıyla. Efendimiz diyor ki Allah'ın kitabından bir hüküm bulamazsan o
<laughs> Allah'ın kitabında bir hüküm bulamazsan o dinin konusu değildir. Bakın Kur'an'da yoksa ne diyor?
konuyla alakalı. Resulünün sünnetiyle onu da bulamazsan
Şimdi bir din düşünün, kitap yetmiyor. Resulün sünneti de yetmiyor. Adam öyle bir soru geldi. 23 yıl İslam'ı yaşayan peygamberin karşılaşmadığı bir sorun.
reyimle içtihat ederim.
Peygamber de hamdolsun diyor. Bize niye yasak? Muaz bir sahabe. Sahabe bunu yapabiliyorsa bugün herhangi bir insan bunu niye yapamaz? Şimdi diyeceksin ki her bir sahabe gökteki bir yıldız gibidir. Size ayeti göstereyim. Verdiği 83. ayet. Önce 82'yi okuyalım müsaadenizle. Bismillahirrahmanirrahim. Hala Kur'an üzerinde gereği gibi düşünmeyecekler mi? Bu zihniyete 82 yeter. Ama ayetlerin arasında ellerinde makasla geziyorlar. Hiçbir tarikat ve cemaatin kullanmadığı ayeti ki onlar uyanık, bu zavallı yeni yetmeler bize karşı kullanıyorlar. Eğer o Allah'tan başkası tarafından gelmiş olsaydı onda birçok tutarsızlık bulurlardı. Şimdi okuduğu ayete gelelim arkadaşlar. 83'ü size okudu. Bakın onlara güven ve korkuya dair bir haber gelince konu stratejik, yani savaşla ilgili bir konu. Bakın güven ve korkuya dair bir haber gelince hemen onu yayarlar. Halbuki onu Resul'e ve aralarında yetki sahibi kimselere götürselerdi. Peygamber varken kim yetkili olabilir? Adamın branşı askerlikse yetkili kişiler var. Makasla geziyorlar ya. 82'yi kes, 84'ü kes, ondan sonra aradan 82'yi al, Muaz'a bağla. Artık Allah yolunda savaş. Gördünüz mü konu neymiş? Konu savaş. Yani güven ve korkuyla ilgili. Bu ayetten adam haram helal yetkisi koyma, fıkıh çıkartma, karar verme çıkartıyor. Önündeki Kur'an'a yapılan iltifattan, arkasındaki savaştan aradan sıyırıyor. Resul Muaz'a dedi ki kendi oyumu kullanırım. Sahtekar herifler. Bu insanlar etrafınızda test edin, Kur'an'da kaç ayet olduğunu bilmiyorlar. Sorun sıkıştırın 6666 derler. O da medrese eğitim alanında. Eğer adam işle güçle ticaretle uğraşıyorsa 666 diyor.
Mesela İmam-ı Azam Hazretleri 4000 tane alimden ders alıyor.
Palavrada zirve. 4000 alim. Tabii ki palavra. Bakın şimdi arkadan daha büyük palavra geliyor.
4000 alimden ve bunlardan 300 tanesi tabi'in, yani sahabeleri görmüş, sahabelerle görüşmüş insanlar.
Tabiini görmüş.
Ya adamın ilim aldığı dediğiniz yıllarda 135 yıl gibi bir süre var arada. Bak 300 tane, bir kişi de değil. Peygamberi dinlediğinde bu adam olsa 15 yaşında. 100 senede koy oldu 115. Kaç tane 100 yaşın üzerinde adam bulacaksınız? Ha diyeceksin ki o devirdeki insanlar fazla yaşıyordu. O da olmaz. Hadis alimlerin yaşadıkları yaşlar doğum tarihiyle ölüm tarihiyle belli. 57, 60, 63, 65, 70. Resul'ün yaşadığı da 63. Ne gerek var bu kadar palavraya? Ve geçmiş karşımıza sakalı yok, bıyığı yok. Ehli sünnete göre zaten işi bitmiş. Ayvayı yemiş bu adam. Şimdi çıkmış bana burada hadis savunuyor.
Manalarını biliyor değilsin, Arapça düşünebiliyor değilsin.
<laughs> Arapça düşünebiliyor değilsin. Cümleye bakın ya. Yani şu etrafımızdaki Suriyeliler Arapça düşünüyor. Gel de gör. Beraber bir nargile içersin. Evet.
Eğer bir mezhebe tabi olmuyorsan, bir müçtehide tabi olmuyorsan bir şeyin haram veya helal olduğunu nasıl anlayacaksın?
<laughs> Bakın bir şeyin haram mı helal mi olduğunu nasıl anlayacaksın diyor. Sanki 4 tane mezhep haram helal konusunda tek fikirmiş gibi. Problem dini bir meslek olarak kabul etmek. Arkadaşlar doktorun nasıl bir mesleği varsa o mesleğin yanında dinini öğrenmesi lazım. Mimarın nasıl bir mesleği varsa yanında da dinini öğrenmesi lazım. Din ayrı bir meslek olamaz.
Şöyle bir şey var, yani asırlardır gelen bir dini gelenek var. İnsanlar tabi olmuşlar. Çok büyük ilim sahibi alimler de bir mezhebe tabi olmuşlar. Şimdi
Asırlardır gelen gelenek var. O zaman aşure gününde sırtını kamçıla. Bir geleneğin binlerce yıldır geliyor olması senin için doğru olma delili oluyor, öyle mi? Zavallı cahil.
ya ben böyle yapmayacağım, başka bir yol bulacağım demek acayip bir cesaret ve çok tehlikeli bir yol.
Bunlar kutlu doğum haftasını icat edenler. Yeni bir şey bulmak çok tehlikeliymiş. Sahtekarlar.
Şimdi öncelikle bu mezheplerin birbirinden farklı olan görüşleri tamamen teferruat kısmında, bunu bilelim. Hani
Namaz kılmayan öldürülür. Dinden dönen öldürülür. 7 yaşında, 9 yaşında, bilmem kaç yaşında çocuğun namaz kılmazsa döveceksin. Karını zaten döveceksin. Kadını dövmek, kadının şükretmesi lazım. Bunlar teferruatmış. Sonra daha bir sürü teferruat var. Bunlar önemli teferruatlar. Böyle salakça bir yorum olmaz. Önce yorumdaki saçmalığı anlatayım. Şafiler kuduz, Hanifiler şeker hastası, öyle mi? Aynı su diyor. Bu diyor bir bardak su diyor. Suyu diyor bak diyor su tek doğrudur diyor. Sen diyor kuduz olabilirsin diyor. Sana yasak. Sen diyor böbrek hastasısın, bol bol içmen lazım. İyi de kardeşim bu bir kişiye verdiğin fetva. Topluma karşı hangisi doğru? Toplumun yarısı kuduz, yarısı şeker hastası mı? Bu adamlar aynı yerde yaşamış insanlar. Biri Kanada'da, biri Libya'da değil. Biri Mısır'da, biri Makedonya'da değil. Siz insanları salak mı zannediyorsunuz? Birbirlerinin mezarını ziyaret eden adam bunlar. Semerkantlı, Buharalı, bunlar Bağdatlı. Yaşadıkları yer aynı yer, aynı bölge. Şafii fetvayı verirken karşısındaki herkes şeker hastası mı?
Hanifi bir hüküm verirken karşısındaki herkes kuduz mu? Peygamber namaz kılarken taşa kafa atmış, öyle mi? Salak herif. Bir kere o kafa değil, eli kanıyor. İkincisi Şafii ya da Hanifi bunu görmüyor. Peygamber 23 yıl bu insanlarla namaz kıldı. Kan abdesti bozar bir vaka, öyle mi? Bir örnek. Başka örnek yok. Peygamber de ölmüş. Hiç kimseye de soramıyorlar. Şafi diyor ki Hazreti Ayşe değdi. Hanifi diyor ki hayır kanadı. Bir de bunlar neye inanır biliyor musunuz? Hayber Savaşı'nda Hazreti Ali'ye ok saplandı. Ali dedi ki namaza durayım öyle çıkartın. Bu insanlar mezhebi normal gösterebilmek için size bu tür yalanları söylerler. Mezheplerdeki fikir farklılığı temel direklerde var. Rejimi bunlar savundu. Teferruat değil. Haramı helali bunlar icat etti fazladan fazladan fazladan. Teferruat değil. Bakın bunların farzları farklı. Sorun Şafii ile Hanifi abdestin farzını sorun. Abdestin farzı farklı. Bunlar da guslün farzı farklı. Namazın farzı farklı. Farzlardan bahsediyorum. Onun için lütfen bu teferruat yalanına inanmayın. Kadın deyince abdest bozulur hangi coğrafya için kolaydır? 100 puanlık uzman sorusu. Kardeşim kadın deyince abdest bozulur diyorsun. Hangi coğrafyada bu kolay olabilir ki? Annesi olmayan bir coğrafya mı var? Coğrafyayla ne alakası var? İnsanları salak mı zannediyorsunuz siz? Hı.
Bir kısım insanlar ya bu din benim kültürümün ve yaşam tarzımın uygulayamayacağı bir şey, ben bunu yapamıyorum diyerek.
Evet. Eğer kültürünüze uymuyorsa kültürünüzü değiştirin. Dini mi değiştireceksin? Kültürüne uygun mezhep imam mı arıyorsun? İmam-ı Şafii hacca giderse Hanifi'ye uyar mı? İmam-ı Şafii bizzat kendisi hacca gitti. Ne olacak? O da mı Hanifi'ye uyacak? Sen Şafii'sin, Hanifi'ye uydun. Şafi kime uyacak? Bir tiyatro oynuyorsunuz. Bari hakkını verin de adam gibi birkaç tane soru sorayım. Adam gibi birkaç tane soru sor. Video uzun olduğu için kusuruma bakmayın. İnşallah düşünüp akletmeniz dileğiyle. Bediüzzaman Said Nursi. İşte bunlar böyle bir dine inanıyorlar.